Uh-huh.
Olamaz.
Oh. Oh.
Aha, Carl! Makine tamir oldu.
Mhm.
Carl, yardımına ihtiyacımız var. Gary miniklere geri dönüşüm yapmayı öğretiyordu. Ancak minikler Gary'nin örnek olarak kullanacağı çöplerle etrafı kirlettiler. Gary'e yardım etmelisin.
Uh-huh. Ah.
Minikler, ne yapıyorsunuz? Gary size çok önemli bir şey öğretmek istiyor. Onu dinlemelisiniz. Bu daha iyi. Şimdi bu pisliği temizlemek gerek. Dönüşüm zamanı. Vay canına, bir süper çöp kamyonu oldun. Muhteşem. Miniklere çöpler nasıl ayrıştırılırmış öğretelim. Teneke gibi metaller metal kutusuna gidiyor.
Hmm.
Milkshake gibi plastikler de plastik kutusuna. Siz de mi temizlemek istiyorsunuz? Pekala. Çöpleri toplamaya başlayın. Dikkat et minik, bu plastik, metal değil.
Oh. Mhm.
Gördünüz mü? Olamaz, bu minik arsız. Süper kamyon, onu durdurmalısın. Bu işe yaramıyor süper kamyon. S T üç bin aracını kullanmalısın.
Aha. Mm. Mm.
Yakaladık. Bakalım bu kutuyu boşaltabilecek miyiz?
Mhm. Mhm.
İşte minik organik çöpünüz. Hız treni gibi he? Başka bir muz kazası. Geri dönüşüm tamamlandı. Aferin çocuklar. Geri ve süper kamyon sizinle gurur duyuyorlar. Sonra görüşürüz. Merhaba Marley. Görüyorum ki bugün iyi bir ruh halindesin. Carl'a yardım etmek ister misin? Pekala. Öyleyse trafikle ilgilenir misin? Böylece kimse Carl'ı rahatsız etmez. Aferin Marley. Harika bir yardımcısın. Eyvah! Görünüşe göre birinin başı belada. Üzgünüm Marley, Carl'ın gitmesi gerekiyor. Acil bir durum söz konusu. Sonra görüşürüz.
Aha.
Bobby kanalda Walter'ı çekerken birden köpek balıkları gelip Walter'ın platformunu ısırmaya başladı. Eğer onları durdurmazsak Walter da Bobby de yenmiş olacak.
Oh,
Haklısın Carl, bu tam da süper kamyona göre bir iş.
Ha ha. Ha ha. Huh. Hmm. Wahaha.
Süper kamyon, eğer köpek balıkları platformun geri kalanını da yerse bir sonraki yemekleri Walter olacak.
Oh. Huh. Um. Mm-hmm. Uh-huh. Huh. Hey, hey. Kappa.
Tabii ya, bir süper bot harika bir seçim.
Mm-hmm.
Walter, süper kamyon senin platformdan süper kamyona atlamanı istiyor. Yapabilir misin? Walter, eğer atlamazsan köpek balıkları eninde sonunda platformu yiyecekler. Ve sonraki menüleri sen olacaksın. Lütfen atla. Köpek balıkları.
Ha ha.
Wow, bu çok yakındı.
Ha ha.
Ama artık güvendesin.
Oh no.
Süper kamyon, Bobby'ye yardım etmeliyiz. Köpek balıkları onu öylece bırakmayacaklar.
Mm-hmm.
Bir fikrin var mı?
Hey.
Ne?
Mm-hmm.
Oyuncak bot mu? Oyun zamanı değil süper kamyon.
Yeah.
Acil bir durum söz konusu.
Oh, yeah, mano.
Aa, şimdi anladım.
Ha ha.
Eğer köpek balıklarının dikkatini Bobby'den alırsan, o zaman onlardan kaçabilir. Ama bunu nasıl yapacaksın?
Aha. Maleme, Renato, et Jumo. Ah, bala. Ah, yeah, mano.
Hmm, bu gittikçe ilginçleşiyor.
Balina.
Bunu söyleyeceğini biliyordum.
Ha ha.
Çare S T üç bin.
Oh.
Bir telekinetik ışın mı?
Ha ha.
Muhteşem. Ancak bunu Bobby'yi kurtarmak için nasıl kullanacaksın hala anlamış değilim. Oyuncak botu yem olarak mı kullanacaksın? Görmek için sabırsızlanıyorum. Hey köpek balıkları, buraya! Evet, işe yarıyor.
<laughs>
<laughs> Süper kamyon, ne kadar şakacısın. Ve işte gittiler.
Super truck.
Hoşça kalın köpek balıkları. Aferin süper kamyon, bu harika bir fikirdi.
Huh.
Ve Bobby de kurtuldu.
Huh? Huh. Mm-hmm.
Bobby, arkanı dön. Bu senin yepyeni çekme platformun. Teşekkürler süper kamyon. Sen gerçek bir kahramansın.
Hello.
Selam Carl. Hay aksi, affedersin Carl.
Huh. Balaba, balaba. Huh? Ha ha. What?
Anlaşılan bir problem var. Sorunun ne olduğuna baksan iyi olur.
Uh-huh. Uh-huh.
Görünüşe bakılırsa minikler bir doğum günü partisi yapıyor.
Olamaz. Bayraklar alev aldı. Minikler mahsur kaldı.
Ayabada.
Haklısın. Git ve kurtar onları.
Aha. Ha ha. Ha ha. Ha. Hmm. Wahaha. Oh, ina malemaya.
Selam minikler. Süper kamyon sizi kurtarmaya geldi.
Ha. Uh-huh. Baraba araba.
Doğru, bunu düzeltmelisin.
Mm-hmm. Ha. Ha. Ayabada.
Harika bir fikir. Bir itfaiye kamyonu minikleri kurtarabilir.
Ha, ya ba ya da ga ya.
Evet, minikler artık güvende. Artık sen de güvenli bir yere gitmelisin minik örümcek adam. Olamaz. Ağ fırlatıcın boş mu? Süper kamyon, bir şeyler yap. S T üç bin, tabii ya.
Namanya nawa. Hmm. Huh.
Ee, süper kamyon, sanırım artık durabilirsin.
Mm-hmm. Waya na ba ya da ga ya.
Haklısın süper kamyon. Bence de burası süper kahraman partisi için daha uygun bir yer.
Uh-huh.
Hey minikler, en sevdiğiniz süper kahraman kim? Süper kamyon mu? Bu çok tatlı. Olamaz. Bana bunun o film olduğunu söyleme. Carl, çılgın Hindistan cevizleriyle ilgili bu filmi kiraladığına inanamıyorum. Birisinin kahramanımıza ihtiyacı var. Çabuk ol Carl. Plajda Hindistan cevizi sorunumuz var Carl. Hindistan cevizlerinin birkaçı düşmeye başladı ve birisi de Chad'in kafasına denk geldi. Şimdi de mahsur kaldı ve kurtulamıyor. Carl, ona yardım etmelisin.
Uh-huh.
Dikkat et süper kamyon. Hindistan cevizleri her yere düşüyor. Süper kamyon, bekle.
Mm. Oh, oh.
Eğer Chad'i kurtarmak istiyorsak, Chad'e olduğu gibi Hindistan cevizlerinin altında kalmamalıyız.
Uh-huh. Oh.
Kurtarma planını tamamlamada bize yardım edebilecek bir dönüşümün var mı? Öyle mi?
Uh-huh.
O zaman hadi dönüşelim.
Pençe kamyon mu? Vay canına, bu çok havalı olacak.
Ha. Huh?
Aferin süper kamyon. Hadi bütün Hindistan cevizlerini düşürelim.
Mhm. Oh.
Evet, bu ağaç artık güvenli.
Mhm.
Pekala, hadi Chad'i kurtaralım.
Ah. Oh.
Olamaz. Şu dev Hindistan cevizine de bak. Düşmek üzere. Chad, çekil hemen. Olamaz. Hala başı dönüyor. Çocuklar, oradan çekilmelisiniz. Çabuk olun. Süper kamyon bu işe yaramayacak. Chad'i korumak için S T üç bini kullanmalısın.
Ah.
Umarım bu işe yarar.
Uh-huh. Uh-huh.
İşte geliyor. İyi misin Chad? Onu kurtardığın için teşekkürler süper kamyon. <laughs> Anlaşılan Hindistan cevizleriyle bir oyun bulmuşsunuz. Harika. Günü kurtardığın için teşekkürler süper kamyon. Sonra görüşürüz. Selam arkadaşlar. Neler oluyor? Carl'ın üzerinden mi atlayacaksın? Gözlerin bağlı bir şekilde mi? Pekala. Bu destansı olacak. Evet Marley, başardın. Carl, üsse gitsen iyi olur. Anlaşılan parti var.
Eyvah! Tünele tıkıyor. Carl, gidip düzelsen iyi olur.
Merhaba, merhaba. Ha ha. Ha ha. Huh. Hmm. Ha ha.
Sorun değil Walter. Kazara olduğunu biliyoruz.
Huh? <gasps> What? Oh, yeah. Oh, whoa.
Korkmayın minikler. Bu sadece bir pinata. Süper kamyon onu hemen ezecek, değil mi?
Ha ha ha. Ha ha. Hey. Ha ha ha. Hey hey hey.
Oo! Güzel iş çıkardın süper kamyon.
Ha ha ha. Hey hey. Mm-hmm.
Olamaz. Süper kamyon, şimdi ne yapacaksın?
Um.
Doğru.
Namanya Balema.
Yıkı güllesinden daha hassas bir şeye ihtiyacım var.
Huh? Huh. Mm-hmm. Huh.
Ne düşünüyorsun?
Uh-huh. Huh? Balaba.
Tabii ya, S T üç binin lazeri.
Mm-hmm.
Ha ha. Oh. Ha ha.
Vay canına, bu kolaydı. Lezzetli görünüyor. Kıl payı kurtardık süper kamyon.
Ha ha. Ha. Hmm. Ha ha.
Hmm. Pekala, partinin tadını çıkar Walter. Merhaba ben, şehre mi gidiyorsun? Aa, aa, Noel ağacının ışıklandırılmasını izlemeye mi? Ne şanslısın. Karlar şehir meydanına gitmek isteyen miniklerin yolunu tıkıyor. Sanırım yardım için süper kamyonu çağırma zamanı, değil mi? Merhaba Carl. Aa, görüyorum ki Noel Baba'dan hediyeler almışsın.
Mhm.
Ben ve üç minik yardımına ihtiyaç duyuyorlar. Kar şehir meydanına gitmelerini engelliyor.
Hmm. Hmm.
Onlara nasıl yardım edebileceğini biliyor musun?
Mm. Mhm.
Gördün mü süper kamyon? Kar yüzünden şehir meydanına gidemiyorlar.
Uh-huh. Mm. Mm. Huh.
Bence dönüşmelisin süper kamyon. Bir buldozer. İyi fikir süper kamyon. Artık kardan kolayca kurtulabilirsin.
Uh-huh.
Sanırım süper kamyon temizlemeyi bitirdi.
Yolun ortasında biraz kar kalmış. Düzgünce temizlemeliyiz değil mi süper kamyon?
Mhm.
Teşekkürler süper kamyon ama sen Noel ağacını görmek için onlarla gidebilirsin.
Oh.
Görünüşe göre kent sakinleri bir şey bekliyorlar. Aa doğru, Noel ağacı daha aydınlanmamış. Süper kamyon, yıldız için yardım edebilir misin? Bir helikopter pervanesi. Harika fikir süper kamyon. İşte, şimdi onu koyabilirsin. Yine günü kurtardın süper kamyon. Çok teşekkürler. Mutlu Noeller.